Selam Cano, hoş geldin. Bugün Complementary Unbound inceliyoruz. Nether portalını inceleyelim. Bu shader'sız hali. Bu da Unbound hali. İçine girelim ve Nether'ı görelim. Shader'sız hali. Bu da Unbound hali. Lav parlaması fena değil. Çok gözümü almıyor. Sıradaki ay görüntüsünü görelim. Bir de Unbound'la görelim. Wow. Hilal görüntüsü çok hoş değil mi? Sıradaki bu shader'sız hali. Orman biyomunu inceleyelim. Görüntüsü şöyle. Sıradaki
Mangrove biyomunu inceleyelim. Suyumuz bu şekilde, suyun üstündeki bitkiler bu şekilde, ağaçların salınımı tabii ki de yok. Şimdi Unbound'lusunu görelim. Suyun üstündeki bitkiler de hareket ediyor. Yapraklar hareket ediyor. Güneş ışığının yansımasını görüyorsunuz, gölgeleri görüyorsunuz.
Cherry biyomunu inceliyoruz. Yapraklar yine düşüyor. Bu da Unbound hali. Sıradaki mağara incelemesi. Lush caves, su akışı, lav akışı. Daha karanlık bir his var burada. Su daha saydam, daha şeffaf görünüyor. Lavın akışını da görüyorsunuz. Sıradaki shader'sız görüntümüz. Çiçeklerimiz, çimenlerimiz hiçbirisi hareket etmiyor. Tabii ki dalgalanmıyor. Bulutlarımız da bu şekilde. Flower Forest, Unbound versiyon. Çeşitli çiçekler var. Bunların dalgalanması, yaprakların oynaması. Sıradaki denizi inceleyelim. Unbound ile deniz kenarındayız. Suyumuz hafif dalgalı, hoş bir görüntü. Su gayet doğal görünüyor bence. İçi nasıl görünüyor? Nice. Suyun içi shader'sız nasıl görünüyordu? Deniz yosunları yine dalgalanıyor. Sıradaki End portalımız bu şekilde görünüyor. Unbound ile End portalımız bu şekilde görünüyor. Parıl parıl gayet. İçerisine de bakalım. End boşluğunun görüntüsü. Shader'sız bu şekilde. Sıradaki kristal bu şekilde görünüyor. Ejderi de görebilir miyiz? Unbound ile ejderimiz. Kristal bu şekilde. Sıradaki Unbound hali. Işık ve cam inceleyelim. Cam yansıması. Flamalarda hafif dalgalanma var. Şeffaf camda bir yansıma görmedim. Bunda ışık yansıması var. Gölgeli cam, tinted glass, ışık geçirmeyen. Shader'sız hali bana daha aydınlık geliyor. Kar taneleri daha beyaz. Unbound biraz karanlık yapıyormuş oyunu. Camlarda falan yansıma yok tabii ki ama biraz sıradaki ametistler normalde böyle görünüyor. Unbound'da ametistler böyle görünüyor. Evet, daha karanlık görünüyor. Lapisler parlıyormuş. Madenlerin parlaması güzel aslında. Sıradaki Unbound versiyon.
Shader'sız hali. Şöyle gelmişken lav'ı da bir inceleyelim. Lav gölünü inceleyelim. Daha aydınlık. Lav parlıyor. Böyle etrafta dalgalı bir hava hüzmesi var. Bu da Unbound ile lav görüntüsü. Nether görüntüsü. Wither görelim. Wither var mı buralarda? Wither iskeleti. Moblarda pek bir değişiklik yok herhalde. Sıradakine gidelim. Shader'sız antik kent. Şöyle görelim. Unbound versiyon. Portal tarafını da görelim. Shader'sız hali. Şurada bir arkadaşımız var. Onu görmeye gidelim. Shader'lı, shader'sız diye bakalım bir. Bu shader'sız hali. Madenler parlıyor. Bu hoş. Sıradakine gidelim. Mercanlı biyomda pirozomlar falan nasıl görünüyor Unbound ile. Gece de bakalım. Gece parlaması bu şekilde. Unbound ile mercanlar ve pirozomlar böyle görünüyor. Shader'sız hali. Suyun içinden bir görüntü alalım. Complementary Unbound ile böyle görünüyor. Merhaba dikenli, zehirli balık. Sıradakine gidelim. Dolunay böyle görünüyor. Mantar adası Unbound ile böyle görünüyor. Shader'sız mantar adası. Sıradakine gidelim. Mağara girişi shader'sız. Mağara girişi Unbound ile bu şekilde görünüyor. Madenlerin parlamasını ben çok seviyorum. Sıradaki Unbound ile mobları bir göstereceğim. Dönemiyor musun bile? Shader'sız inceleyeceğim. Mob hapishanem. Sıradakine bakalım. Su altı base yapsan nasıl görünür acaba? Unbound ile su altındaki base'in camından böyle bir şey görürsün. İşte böyle. Benim Unbound'da puanım on üzerinden dokuz buçuk. Niye buçuğu kırdım? Daha karanlık olduğu için kırdım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yine gel.